Merhaba herkese, iyi akşamlar. Migros günlük grafik. Şimdi Migros'u geçen hafta ayın ikisinde yine Cuma günü değerlendirmiştik. Yani dipten gelen. Şunu söyleyeyim, önce söyleyeyim bunu. 31 civarı burada bir fırsattı. Yani daha doğrusu piyasa fırsat olarak gördü burayı ve buradan beri bir yukarı hareket başlatmıştı. Geçen hafta ayın birinde de şöyle bir trend çizmiştik. Şimdi şunu açıklayayım tekrar. O videoyu yani herkes izlemiyor videoları. Zaten sadece ilgilisi izliyor da. İki tane yani yükselen bir şeyde grafikte iki tane dibi bağladığınız zaman bu teorik olarak bir trendtir. Fakat bu geçen hafta söylemiştim. Bu normalde çok güvenli bir trend değildi. Ama binen varsa tabii 33'te atıyorum 32'de yakalayıp o trene binen varsa onlar için elbette strateji kurulabilecek bir trendti. Bugün o trendin desteğini aldı. Yani güvenilir bir trend mi? Hala değil. Yani çok kısa vade trend. Şimdi bunlar minor trendler. Bu minor trendler çok güvenilir trendler yapıları itibariyle değildir. Mesela ikincil olsa bir trend, ikincil bir trend ya da majör bir trend olsa onlara güvenirsiniz. Burada onu söyleyeyim. Yani desteğini almasına rağmen hala güvenilir açıda bir ve uzunlukta bir trend değil. <coughs> Şimdi 20'nin üstüne çıktı. Bunlar önemliydi geçen hafta. 5.20 kesişimini de yaptı. Hala da 5.20 cross'u oldu. Şimdi cross, bu küçük bilgiyi vereyim, aklınızda bulunsun. Ben geçen gün bir yerde gördüm, denk geldi. Cross başlangıcı başladı demişler bir grafikte. Yahu cross 4 katlarıyla olur. Yani küçük ve büyük arasındaki fark 4 katı olması gerekir. Yani 3 katı ile 2,5 katı bir şeyle cross başlatmışlar. O cross olmaz yani. 3 ile 2, 4 her zaman böyledir. Çünkü geçen hafta şunu da anlatmıştım. Yani burada bir dead cross başladı. Normalde orta ve uzun vadede iyi değildir dead crosslar. Yani ölüm kesişimi olarak hemen Türkçe'ye çevirebilirsiniz. 50 gün 200 günü alttan kestiği zaman golden cross, yani altın kesişim, yukarıdan kestiği zaman dead cross. Fakat şu bilgiyi de söyleyeyim. Geçen hafta söyledim, bu hafta da söyleyeyim. Burada dead cross başlaması hemen paldır küldür hisse böyle devrilecek gidecek anlamına gelmez. Ve dead cross'larda, golden cross'larda kısa kesişimlerde bazen bulunurlar. Yani burada keser, yarın bir gün atıyorum 45'e gelir Migros ya da 41-42'nin üstünde durmaya başlar. O zaman da golden cross'a bir atıyorum 15-20 seans sonra evrilir. Yani hiç görülmedik işler değil. Neyse biz konumuza dönelim. Burada bir golden cross da başladı ama tabii bugünkü mum 37.70'in üstünde kapatabilseydi iyi olacaktı aslında. Onu biraz daha pekiştirmiş olacaktı. Yani bu mum hoş değil muhakkak, onu söyleyeyim. Henüz ama kısa vade cross'u, yani 5.20 cross'unu da bozan bir mum değil.
Yukarıda 39.10 direnç oldu. Fibonacci 0.786 geri bir şey noktası, düzeltme noktasıdır. Daha önce destek oluyordu sol tarafta, hemen göstereyim. Şu alanda o destek tabi yukarı çıkarken de direnç halini alıyor ki beklenir normalde. Şu anda bir direnç oldu. Bu 39.10'un üstüne mutlaka bir hareket görmek gerekiyor yeni haftada. 39.10'un çünkü üstüne çıkarsa bir daha 40.36 41 dirençleri var yukarıda. İki tane önemli ortalamanın direnci var ve tekrar üstüne atması durumunda da trende, şu gördüğünüz trende devam etmesi beklenir. Ve düzeltmeler tabii öyle bir hareket olur mu bilmiyorum ama olursa trende kadar düzeltmeler normal. Siz de bunu bilgisayarınızda artık cep telefonunuzda veya nerede çekiyorsanız çekin. Trende kadar düzeltmesi normal, trend kırıldıktan sonra dikkat. Yani tabii bu şeye göre, kişinin risk algısına göre değişir. İsteyen doğrudan ortalamada kullanılabilir. Yani koyar 8 ortalamayı veya 20 ortalamayı. 20 üsteldir. Üstelde de hareket edilebilir. RSI yani fena bir bölgede değil. 47'de ama tabii 60 RSI'yi burada görürsek çok daha iyi olacak. Onu söyleyeyim. Kendi ortalamasının üstünde ama en azından. Yani bir şey değil. Boğa piyasasını işaret etmiyor şu an. Şey olarak işaret ediyor. Yani eğer benim gibi RSI'nin kendi ortalamasına kestiriyorsanız o ayrı konu. Yani aşağıdan kesişim yaptı ama teorik olarak yani 50'nin üstünde olması RSI'nin boğa piyasasını ifade eder. Henüz daha o alanda değil. O açıdan söylüyorum. MACD'de yine hala yukarı yönlü hareketin devam edebileceğini söylüyor. Eder değil bakın. Edebilir. Yani gösterge size kesinlik vermez. Hiçbir şey. Hatta gösterge değil, kimse size kesinlik vermez. Sadece varsa böyle götüren getiren kuvvetli birisi o kesinliği <laughs> o verir yani. Bunun dışında söyleyebileceğim bir şey yok. Bugünkü satış biraz hacimli maalesef. O açıdan iyi değil. Mumun büyüklüğü ve yapısı da çok şey değil. İyi bir mum değil. Umarım pazartesi günü bu görüntüyü değiştirir. Bütün seviyeleri zannediyorum söyledim. Söyleyebilecek başka bir şey yok Migros hakkında. Herkese iyi akşamlar.